Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 13.830 yeni hastamız var. Aktif vaka sayımız durağan seyrediyor. Ağır hasta sayımız sevindirici şekilde azalmaya devam ediyor. Kayıplarımız sayısında azalma eğilimi var. Birlikte tedbir ve birlikte mücadele ile kazanacağız. 6 Ocak 2021. Bugünkü test sayısı 182.645. Bugünkü vaka sayısı 13.830. Bugünkü hasta sayısı 1458. Bugünkü vefat sayısı 191. İyileşen hasta sayısı 8702. Toplam test sayısı 25.498.210. Toplam vaka sayısı 2.283.931. Toplam vefat sayısı 22.070. Ağır hasta sayısı 3303. İyileşen hasta sayısı 2.164.040. Günlük test ve hasta oranı ise 0.79, günlük test ve vaka oranı ise 7.57. Almanya'da son 24 saatte 21.237 koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 1.808.647'ye ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı ise 1019. Toplamda ise bu sayı 36.537'ye ulaştı.